Aa, selam, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İki dakikanızı alacağım. İki dakika. Evet, bugünkü konumuz, bugünkü konumuz yok. O W gelecek, merak etme. YouTuber sıralaması yaptım. Şimdi bunları teker teker okuyacağım. Arkadaşlar bakın şurada A artı, yani çok iyi. A iyi, B kötü, F çok kötü, T çöp, T çöp, T T ise çöp, çöpün teki demek. Şimdi çok iyimiz Citosim diye bir tane YouTuber belki biliyorsunuzdur. Geldi başkan. A Russo, yani iyi olan Russo ile Lersi kötü olan Rus, pardon kötü olan Sus, hiçbir videosu da doğru çıkmıyor. Dream var ondan sonra. Gravy Catman, Mob Game ve çöp. Kötü olanlar Gravy ile Mob Games. Ne çöp olan. Abi Iron Man, Iron Man, Iron Man kardeşim buradan sana ses. Ya niye video çalıyorsun? Niye video çalıyorsun? Oğlum senin emeğin olmuyor lan video çalınca. Mirza Başar. Alkışlıyorum, YouTube'un en video çalan kişisi Mirza Başar. Hatta hepsini arayın çıkacak. Hepsini arayın. Hepsini arayın. En çok çalan Mirza Başar'dır. O W gelecek. O W Ağustos'un sonlarına doğru gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.